Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar sizlere evimi tanıtayım. Böyle kitaplar var, şeyler var. Bunlar var mesela. E, yatağım var arkadaşlar. Sandığım var. Şey kapım var böyle. İşte şeylerim var. Arkadaşlar bir de evimin havuzu var. Havuza gireyim. Havuzu var evimin oyunda. Şimdi arkadaşlar size e, hormonladığım yerimi göstereceğim. Arkadaşlar nasıl? Şuralara kapayalım da hormon gitmesin. Arkadaşlar hormonladım. Bunları hormonladım. Hormonlu. Nasıl arkadaşlar? Hormonladım. Evet arkadaşlar buraları hormonladım. Buralara da su koydum. Daha diyorsun. Evet. Arkadaşlar şimdik ee, bakalım. Eee e şimdi bu arada arkadaşlar yaratıcıda oynuyorum. Yani hayatta kalmada oynamıyorum. Ne lazım bize? Evet. Kapatalım şu kapıyı. Crafting ne bakalım? Crafting. Crafting ne yapalım? Arkadaşlar bu bölümde sizlerle yeraltı yapacağım. Bu bölümde arkadaşlar sizlerle yeraltı bölümü yapacağım. Yeraltı. E, şimdik e, bize ne lazım bakalım. Evet arkadaşlar T N T de var. Ee, şimdi arıyoruz. Eh, yeraltı bölümü için buraya geldim. Heh.
Şimdi e, neydi ya? Evet arkadaşlar, şimdi bu arada merdiven alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, merdiven alıyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, teminki gelen sesler yüzünden özür dilerim. Çünkü annem süpürüyor etrafı, ben de buraya geldim. Başka bir yere geldim. Etrafı süpürüyor annem. Ee, şimdilik merdiven lazım bize ya. Merdiven mi bu? Ya ray ya. Raymış bu. Ya nerede? Merdiven neredesin diye çağırmayacağız herhalde. Heh, buldum sonunda ya. Bu nedir ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hepsi ne yapayım benim? Arkadaşlar. Aa, uyudum yanlışlıkla. Ama uyumak istemiyordum ben. Ama iyi ki uyumuşum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeraltı yapıyorum bu bölümde. Eve gizli bölümü yapacağım bu, bu bölümde eve gizli bölüm. Bayağı bir oldu. Evet arkadaşlar. Ee, gidiyoruz şu an. Ee, evet arkadaşlar, şu an e, bölmeyi, gizli bölmeyi yapıyoruz. Buralara müzik yerim olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şimdik aldım. Burayı müzik yeri yapacağım arkadaşlar. Yaptık bile. Ama buraya tırmanman için merdiven lazım. Ee, Korktum. Ana ben yatağı neden kırdım? Aa etraf kırıyorum. Git ya. Hey arkadaşlar, merdiven. Merdiven yüzünden olmuyor. Heh yaptım. İstediğimde inerim, istediğimde çıkarım. İstediğimde inerim, istediğimde çıkarım. Arkadaşlar. Merdiven yaptım arkadaşlar. Şu an buralara koydum. Arkadaşlar daha çok Minecraft videosu çekmemi istiyorsanız aşağıda yorumlara yazın. Evet şu an gidiyoruz. Arkadaşlar yeraltı bölümünü yaptık. Şimdi azıcık takılalım sokakta. Minecraft'ta. Aha ne sesi geliyor ne? Aa kurbanlık gelmiş. Seni şimdi kurbanlık keseceğim. Bekle gel buraya keçi. Haydi. Allahu Ekber. Kestim bile. Kurbanlık kestim arkadaşlar. Ne yiyelim biz ki? O yüzden e, şey. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.